Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorsa o söz sultanı sözleri de sözlerin sultanı. Söylediği her şey bir yönüyle onun cevamül kelimdendir. Ama cevamül kelim dediğimiz çok mana ifade eden üç beş kelimelik beyanlar daha ziyade imam Tirmizi kendi süneninde bunları nakleder. Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud-u Sicistani'den, Nesai'den, i̇bn Maci'den daha ziyade Tirmizi bunlar üzerinde durur. Mütahale etmiş olanlar bilirler bunu. Efendim o ne demişse hakikaten çok kestirmeden, çok az kelimeyle, çok muhtevalı sözler söylemiştir. Dolayısıyla benim aklım onun dediği o, o derin şeyler çok ermez. Ama sığ aklım ve idrakimle aklıma gelen şeyler diyeyim. Dininizi ülemadan öğrenen diyor. Ülema, ülema-i zahir değil. Sadin ifadesiyle bildiği şeyleri, okuduğu şeyleri, kitap satırlarında, paragraflarında, sayfalarında, mücelletlerinde gördükleri şeyi tabiatına mal eden kitaplaşan insan doğrudan doğruya. Ona baktıkları zaman ben Buhari'yi, Müslim, Ebu Davud'un okudum. Ebu Hanife'nin fıkıh ekberini okudum. İmam Ebu Yusuf'un şu kitabını, İmam Muhammed'in şu kitabını okudum filan. Asıl mesele o değil. Okuma değil esasen. İmam Muhammed'i okudunsa İmam Muhammed gibi olmak. Ebu Hanife'yi okudunsa Ebu Hanife gibi olmak. İmam Ebu Yusuf'u okudunsa İmam Ebu Yusuf gibi olmak kitaplaşma derken esasen bu. Dolayısıyla ülema zahir değil, esas ülema'yı batın. Yani, kitap ne diyorsa onun için Sadi Gülistan'ında der ki, bizzat okuduğu ilimlerle, o ilimlere göre amel etmiyorsa, o cahilin tekidir. İsterse 30 tane diploması olsun, ona diplomalı cahil derler. İsterse ort profesör olsun, o cahilin zizurna tekidir. Zizuruna biraz avamcı oldu, rahatsız oldunuz mu? Bazı şeyler muhtezay hale değil, muhtezay zahire öyle mütabık düştüğünden dolayı bu ikisi arasında ilmi beyanda bir farklılık vardır. Yoksa öbürüyle söyleseniz tam denk gelmiyor. Kelime, sizin ifade etmek istediğiniz şey uygun düşmüyor. Efendim, dininizi ulemadan öğreniniz deyince kitaplaşmış insanlardan Allah huzurunda dururken evvela kemer besley ubudiyetle ihsan şuuruyla ihlas mülahazasıyla aşkı aşkı ihtiyak heyecanıyla Allah huzurunda durup duran bunlara ülemayı benam denir. Hakka, hakikata açık insanlar. Sadece ihlas değil, aynı zamanda Cibril hadisinde ifade edildiği gibi iman, İslam ve Allah'ı görüyor gibi Allah'a kulluk yapma. Veya la akal, Allah tarafından görülüyor olma mülahazasıyla eğilip kalkma, ona kulluğunu ifade etme. İşte dininizi böyle bu türlü ulemadan öğreniniz. Sakın diplomalarına bakıp aldanmayınız onların. Onlar günümüzde çoklarını aldattıkları gibi sizi de aldatırlar. Geceleri sabahlara kadar bence namaz kılanlara bakın. Tercüdünü kaçırdığı zaman kalkıp gündüz, yok tercüdi, kaza etme mevzu. Ama ben biliyorum sizin arkadaşlarınızda, gece teheccüdünü kaçıran gündüz onu kaza etmiştir. Sizin arkadaşlarınıza. Evet aman ben bir evvabini kaçırırım diye. Çünkü bunu ulemay benam kılıyordu. Ben nasıl Efendimiz'in sünnetlerini iktidar ettiğimden bahsederim. O bunları yapıyordu. O sabaha kadar ayakta duruyordu. Yahu hiç olmazsa Müzemmil suresinde ifade buyurulduğu gibi Gecenin üçte birinde mi yani onun yarısında mı son gecenin efendim üçte birinde mi hiç olmasa hak kemer beste ubudiyet içinde Allah karşısında arzu ubudiyette bulun. Böyle ulemadan dinlisi öğrenin. Ara sıra camiye gelen gelirken de abdesti mi değil mi belli değil yani. Bir an evvel namazı bitirse de kılsak. Hatta orada cuma namazlarında döğrü ahir gibi veya vaktin son sünneti gibi ki İbn Abidin değişik fukaha kiramın büyüklerinden nakillerde bulunarak devlete aliye'nin hakim olduğu dönemde baştaki insanların cuma kıldıracak kadar, küfür okuyacak kadar bir yönüyle kıvamında olduğu bir dönemde diyor ki o son sünneti kılmak da esas gereklidir diyor. İsterseniz bakın İbn Abidine cuma bahsine bakın. Efendim, fıkıhtan dem buna fıkıh bilmeyen bu diplomalı cahiller. Cahil değil, mük'ab cahiller. Efendim, üç buğutlu cahiller. Allah şerlerinden muhafaza buyursun. Serkarları şirazeden çıkaranlar da bunlar. Tesbihin bağını koparıp, danelerin sağa sola saçılmasını arzu eden de bunlar. Haklarından gel diyen de bunlar ve bunların sözüne bakarak birileri de zulümlerini müzaaf mükap hale getirerek irtikap ediyorlar. Efendim öyle ülemadan değil, elinizi ayağınızı öpüyorum. Dininizi öyle ülemadan değil, gece sabahlara kadar ibadet yapan, la akal, pazartesi perşembe oruç tutan, işi biraz daha ileriye götürerek efendim veya daha düşük götürerek Eyyam-ı Bid'de 13. gün, 14. gün, 15. gün oruç tutan, teheccüdünü kaçırmayan, evhabine kaçırmayan, işrakını, kuşluğunu kaçırmayan, değil beş vakit namaz, buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, farzlarla insan Allah'a yaklaşır. Nevafille, zevait. Bunlar cebren, din nuksan, eda edilir. Farzlarda kusur varsa, Yırtığı, efendim bunlar yamarlar demektir. Cebren din noksan. Noksanı bunlar tamir etme manasına geliyor. Onunla Allah buyuruyor ki ben o müminin gören gözü, işiten kulağı o aynı zamanda konuşan ağzı olurum. Bir de bir şey diyor, yürüyen ayağı olurum. Diyor. Ne demek? Onu doğruya yürütürüm ben. Evet. Artık Ayaklarını atarken bile benim dediğim gibi atar demektir bu. Başka şekilde anlamayın onu. Müteşabit bunlar. O gören gözü, işiten kulağı, konuşan ağzı o da müteşabit. Bu sizin esas uzaklığınızı aşmanız ibadetü taatla, hassasiyetle, size, sizden daha yakın olana sizin uzaklaşmanızı aşmanız demektir sizin uzakta bulunmanızı aşmanız demektir. Böyle uzaklığını aşmış aynı zamanda yakınlardan yakın olana yaklaşmış olan ülemayı benamdan dininizi öğrenin. Evet. icmal Bu icmal. Doğrusunu bilen daha çok şey söyleyebilir burada. <laughs>